Tem Otoyolu'nun Bolu Dağı geçişinde bulunan viyadüklerde yirmi dokuz Nisan tarihinde derz çalışması yapılacak. İstanbul istikametine yapılacak çalışma nedeniyle yirmi dokuz Nisan itibariyle yol trafiğe yirmi altı gün boyunca kapalı kalacak. Konuyla ilgili Bolu Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada, Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında Tem Otoyolu'nun Kaynaşlı Kavşağı Bolu Tüneli arasındaki Viyadük bir, Viyadük iki, Alper Şahan Özdağ Viyadüğü ve Dilaver Kavasoğlu Viyadüğü'nde kırık genleşme derzleri yenileme çalışması yapılacağı ve yolun İstanbul yönünün yirmi altı gün boyunca trafiğe kapalı kalacağı belirtilerek şu ifadelere yer verildi. Karayolları dördüncü Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre yirmi dokuz Nisan yirmi dört Mayıs iki bin on dokuz tarihleri arasında Anadolu Otoyolu Kaynaşlı Kavşağı Bolu Tüneli arasındaki Viyadük bir, Viyadük iki, Alper Şahan Özdağ Viyadüğü ve Dilaver Kavaslıoğlu Viyadüklerinde kırık genleşme derzlerinin yenileme çalışmaları yapılacağından Ankara-İstanbul istikameti taşıt trafiğine kapatılacak olup ulaşım İstanbul-Ankara istikametinden çift yönlü olarak verilecektir. Yol kapatması yapılan kesimlerde trafik kontrollü olarak verileceğinden trafik işaret ve işaretçilerine uyulması hususunda sürücülerimizin dikkatli olması önem arz etmektedir denildi.